Böyle görüntü aldın mı bunlar şeyle, yazıyla?
Yazıyla almıyorum.
Kaza yapmıştık Haziran ayında.
Hı.
Onun için geldik. Dün telefonla e, polisler aradı. Buyurun gelin diye. on birde mahkememiz var diye geldik.
Hı.
Akşam da e, polisler geldi. Çocuğunuzun da gelmesi gerekiyor dediler. Biz de tamam dedik.
Ne için gelecekmiş çocuk sordunuz mu?
Geldik. E, ifade için dediler. Pedagog eşliğinde ifade verecek dediler. Tamam dedim.
Şaşırdınız mı?
Evet, çok şaşırdım.
Neden?
Yani çünkü iki yaşındaki çocuk doğru düzgün konuşmayı bilmiyor ki. Sadece anne, baba, yani yarım yamalak konuşuyor çocuk. Su sadece, yani susadım demiyor, su diyor. Ee, bir şey istedim mi anne mama. Ne maması oğlum dediğimde bile gösteriyor sadece ne istediğini. Ekmek bile demiyor yani öyle.
Kaldık, kaldık şimdi mahkemeye ifade vermiş.
Ha, evet, evet.
Pedagog eşliğinde.
İfade verecek yani.
Böyle bir çocuğa güveniyor musunuz?
Hayır. Çünkü veremez ki, nasıl versin? Konuşamayan bir çocuk.
Ben de duyunca tuhafıma gitti. Yani çocuk zaten
Mahkemede neden bulunacakmış sordunuz mu?
ifade açısından dediler. Öyle demişler yani eşime, ben evde yoktum, çalışıyordum o anda. Ee, çocuk karakolda da o zaman ifadeye bunu da çağırmışlardı ilk kaza yaptığımızda.
Öyle mi?
E, tabii orada da zaten konuşamadıydı ama mecburen ifade için çocuk da gelecek demişlerdi. Şimdi gene çocuk gelecek, gene konuşamayacak.
Nasıl karakolda ifade adına? Söyleyeyim. Peki e, ifade için çağrıldığını söylediklerinde sizin tepkiniz ne oldu? Ne söylediniz? Bir şey demediniz mi? Daha önce ifade
Yani iki yaşındaki çocuk mu gelecek ifade dedim. Valla dedi, emir bize böyle geldi dediler. Hani polisleri de benim bir şey deme şeyim yok ki. Onların elinde kağıt var. Çağırmak mecburiyetindeler.
ve mecbur getirdiniz.
Ha, ve ben de mecburen getirdim yani.
Daha önce karakolda da böyle ifade için götürülmüş öyle mi?
Evet, yanımda götürmüştüm kaza günü.
Karakolda ifadesi alındı mı yani?
Hayır, <laughs> sadece yanımdaydı yani, bol bol çay su içti yani orada. Biberonuyla oynadı çocuk. Zaten çocuk ağlamaktan anca susmuştu. Şok geçirmişti yani. A- sürekli ağlıyordu o gün zaten.